Wing Chun Kung Fu Hong Kong stilinin Ankara il temsilcisi olan Sadık Şahin, dövüş kulübüne konuk oldu. Wing Chun Kung Fu'nun yaklaşık 300 yıl önce Çin'de ortaya çıkmış olan çok etkili bir dövüş sisteminin adı olduğunu belirtti. Hayatımızın bazı anlarında kendimizi korumak zorunda kalabiliriz. Bizi bu anlarda tehlikelere karşı sadece doğru ve etkili bir savaş sanatı koruyabilir diyen Sadık Şahin, bu sanatın en tanınan isimleri Ip Man ve Bruce Lee'dir diyerek sözlerine devam etti. Diğer dövüş sanatlarından bu sanatı ayıran en önemli faktörün Hong Kong stilinin diğer Wing Chun stillerinden üstünlük sağlayıcı farkları olduğunu ifade eden Sadık Şahin, temsil ettiğimiz stil orijinal Hong Kong ekolüdür dedi. Kendini ve sevdiklerini korumayı öğrenmek ya da bu sanatta eğitmen olmak isteyen 7'den 70'e herkesi Sadık Şahin Dövüş Sanatları Kulübü'ne beklediğini söyleyerek sözlerini sonlandırdı.